Yapmışız. Yani çok çok yeni. Çok çok yeni. Penguen Gıda'yı da buradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Penguen Gıda'yı da buradan gönderiyorum. Evet. Pengıda. Onu da gönderdim. Şimdi ee, peki şimdi elimizde ne kaldı? Tuğçelik kaldı. Tuğçelik'e bir bakalım arkadaşlar. Tuğçelik'e bir bakalım. Buradan da silelim. Siliyorum buradan bakıldı diye. Evet. Bir de neye bakacağız? I C B C T. Onu da listedeyse silelim. Yani listeden siliyoruz arkadaşlar. Bunlar bakılmayacak yani. Bu, bu, bunlar sıradan kalkmış oluyor. Ba- bakıldı diyorum bunlara. Yeni bakılmış çünkü. Evet. Ee, Tuğçelik'e bir bakalım. Hemen. Birazdan da not alacağım sizden. Bir saniye. Ee, hisselerinizden bakacağım. Not alacağım. Tuğç, Tuğçelik. Evet. Ee, biz buna e, ne demişiz en son, ona da bir bakalım. Hızlı hızlı geçelim hemen. Evet, e, aşağıda altı yüz yirmi demişiz arkadaşlar. Yukarıda dokuz yüz kırk ve on üçlere gitmek istiyor demişiz. Öyle demişiz. Aşağıda da altı yirmi desteği var demişiz. Yani oraya dikkat edin. Yukarıda güzel yükselişi var demişiz Tuğçelik için. Peki ne olmuş bu? Ne olmuş? Bir bakalım. Evet, aşağıda gelmiş e, kötü seviyelere bakın. altı kaç demişiz? altı elli mi demiştik? Ne dedik? altı yirmi. altı yirmiye kadar gelebilir demişiz. Gelmiş işte altı doksanlara falan gelmiş ama altı yirmiye gelmemiş henüz. Arkadaşlar bu hissenin analizi devam ediyor şu anda. Yani bu hissenin iyi ya da kötü seviyeleri belli. Ee, evet, sabır etmek gerekiyor. Bu hissede şu anda problem yok. Ben gördüğümü söyleyeyim. Hala hissenin aşağıda gelebileceği seviyesi var. Söylemiş olduğumuz destek seviyelerine henüz gelmemiş. Yukarıda da e, görebileceği seviyesi var. Trendi bu. E, burada da arkadaşlar görüldüğü gibi evet, kıramamış ve aşağıda düzeltmesini yapıyor. Ee, bir de şuradan desteklerine bir bakalım. Burada bakın kıramamış. Burası çok güçlü. Bir de ne yapacağız biliyor musunuz? Buna bir geçmiş grafiğinden bakacağız. İleride gidebileceği seviyesi varmış bu. Tamam arkadaşlar, bence bu hissenin analizi devam ediyor. Aşağıda destek seviyesinin önlemini alıp o şekilde beklemek gerekiyor. Ee, evet, burada gidebileceği seviyelerin olduğundan bahsediyor arkadaşlar. Ee, yani hatta şurada da trendi var bunun. Bu trendten devam ediyor şu anda. Bakın.
Kaç tane yerden çizdim. Yani şimdi arkadaşlar benim e, söyleyeceğim şu. Bu hissenin hala aşağıda gelebileceği kötü seviyesi var. Kötü seviyeleri yaklaşık yüzde yediye kadar, yukarıda da arkadaşlar yüzde otuza kadar yükseliş, yüzde otuz beşe kadar yükselişi var diyor. Daha bile fazla da olabilir. Bir şey diyemeyeceğim. yüzde altı, yüzde yedi dedik değil mi o civarda? yüzde yedi işte altı ellilere falan geliyor. Bence altı yirmi kalsın. altı yirmiye kadar önlem alıp yukarıda yüzde otuz beş diyor. Bakın en kötü şartlarda o dokuz ellileri görünüyor. Orayı kırarsa daha fazla da yükseliş yapabileceği kapasitesi varmış. Yani, varmış. Yani söylemişiz arkadaşlar zaten yüzde elliye kadar, yüzde elli beşe kadar varmış yani. yüzde elli beş nereye denk geliyor? Yani şu anda on bir otuz, on bir elli. Şimdi şöyle arkadaşlar bakın burada bir trend var. Buraya girmek isteyecek. Buranın dibine kadar gitmek istiyor işte. on üç elli demişiz ama o on üç elli maksimum seviye muhtemelen. Burada kötümser konuşursak e, yani aşağıda altı yirmi, altı elli, altı yirmi arası. Yukarıda da arkadaşlar yüzde elli beşi burada da veriyor. on bir altmışlar görünüyor. on bir altmış görünüyor. Kırması halinde daha bile fazlası olabilir. Yani e, şöyle diyelim biz buna. on bir altmışı yazmış mıyız biz buraya? on bir elli, on bir altmış yazmamışız. Şimdi ben ne gördüm onu söyleyeyim. Hala aşağıda gelebileceği seviyesi var. altı yirmi ve altı elli. Bu seviyeleri önlem almak lazım. Yukarıda arkadaşlar doğrudur. dokuz kırkı var. dokuz elli dedik biz oraya. dokuz elli demedik mi? Evet. Orayı kırarsa daha fazla yükselişte yapabilir. Kapasitesi var mı? Var. Ama kırıp kırıp gitmesi lazım. Yani yüzde on biri var mesela burada. Kırması halinde yüzde kaça kadar diyor? yüzde altı yukarısı, yüzde on altı ve yüzde otuz beşe kadar. yüzde otuz beş ne yapıyor? Burada bakarız arkadaşlar. yüzde otuz beş dokuz seksen yapıyor. Biz de dokuz elli falan demişiz. Doğrudur. Burada zaten otuz basamaklık artış var. Herhalde burada da artış olmuş. dokuz elli, dokuz elli civarı diyelim. dokuz elli civarı. dokuz kırk, dokuz elli e, yapabilir gibi görünüyor. dokuz elli mi dedik? dokuz seksen mi dedik? dokuz seksenler civarı. Evet. dokuz yetmiş, dokuz seksen. E, dokuz kırk ile dokuz yetmiş beşler arası diyorum ben bunu. Evet. E, yukarıda bu bantta şu anda altı yirmi dokuz yetmiş beş, yani on liralara yakın bir seviye. Kırması halinde daha fazla yükseliş olabilir arkadaşlar. Kırması halinde e, daha fazla olabilir ama buralar bu bantta şu anda. Burayı kıramadığı sürece bu bantta hareket eder. Bence problem yok. Analizi devam ediyor. Destekte kalmış ama çok güvenilir değil. Yani gelebileceği hala seviyesi var. Bence önlem alınsa fena olmaz.
Evet. Gelebileceği seviyeleri var. Önceki çalışma devam ediyor yani. Önceki çalışma devam ediyor. Buraları veriyor zaten. Şuradaki destek seviyeleri. Şuradan bir bakalım bir de. Evet, burayı kıramamış. Buradaki desteği de veriyor. Burada da bir desteği var. Şurada hemen. Ama e, kötü seviyelere, kötü diyebileceğimiz seviyelere spekülatif olarak görebileceği seviyeleri varmış. O kötü seviyeleri de eklemek gerekiyor. Yani şurası arkadaşlar. Burası. Hatta burada bir miktar daha var. Muhtemelen altı yirmi orası. Biz altı elli gördük ama herhalde altı yirmi duruyor. yüzde on iki diyor bak. yüzde on iki diyor. yüzde on ikiye bakalım. yüzde on iki bak ne yapıyor görüyor musun? altı yirmi yapıyor. altı yirmi arkadaşlar. altı yirmi yukarıda e, dokuz kırk, dokuz yetmiş beş. E, yani dokuz kırk önemli. E, altı yirmi, dokuz kırk yukarıda kırarsa daha fazla olur. on üçlere kadar görünüyormuş e, zaten. E, kıramazsa bu bantta hareket eder gibi görünüyor. Durum bu şekilde arkadaşlar. Sabretmek gerekiyor. Geçiyorum Tuğçeli'ye. I C B S T'ye bakalım. I C B S T'ye biz ne zaman bakmışız ona bir bakalım. Saatler de geç oldu. I C B S T. I C B S T'ye bakalım hemen. Önceki videoyu izleyin bence. Önceki videoyu izleyin arkadaşlar. Ee, Tuğçeli daha önceden ne dediysek aynı şekilde duruyor. Çalışması devam ediyor. Desteğin direncinin dışına çıkmadığı sürece bakmaya gerek yok arkadaşlar bence. E, I C B S T'ye ne demişiz? I C B S T'nin on liraya hedefi var demişiz. on liraya gitmek istiyor demişiz o zaman. Bakalım gitmiş mi? Bir de aşağıda destekleri varmış. Oranın da önleminin alınması lazımmış yalnız. Aşağıda çok destek vermişiz. Çok destek vermişiz. Bir bakalım. Yukarı gittiyse aşağı gelecektir yani. I C B S T sekiz elli. Ha, aşağıda desteklerine çok vermişiz zaten. Aşağıda desteklerine bunun da e, analizi devam ediyor arkadaşlar. Bu ise kısa vadede bir hedef görmüş. Aşağıda önlemlerini alın demişiz. E, çünkü burada çok fazla destek verdiğime göre aşağıyı zaten önlem, a, önemsemek lazım. E, bunun da analizi devam ediyor. Aynı aynı devam ediyor arkadaşlar. E, şimdi biz buna ne demişiz? E, demişiz ki altı elli altıda desteği var ama beş yetmiş ve beş kırklara kadar kayabilir demişiz. Şu anda kaç? İşte altı ellilere gelmiş. Bak altı, altı elli, altı kırk gelmiş oralara. Dediğimiz yerlere gelmiş. Burası destek. Burada tepki alımı vesaire gibi durumu olabilir ama kötü seviyesi değil. Kötü seviyesi değil. Yani kötü seviyesi, yani bizim için kelepir diyoruz ya, kelepir makul seviyesi arkadaşlar biraz daha altıymış. Bakın burada e, direnç yapmış adam. Şurada direnç yapmış.
Bir bakalım şimdi bir saniye. İleride var gidebileceği seviyesi. Ee, ama şimdi değil, ileride hala düşüşünü tamamlamamış. Düşüş yapabileceği yerler işte şuralar. Güçlü destekleri buralar. Yani burası görünüyor arkadaşlar. Ben yazayım burayı da. Burası. Şimdi yüzde kaç? Arkadaşlar yüzde ona kadar aşağısı var. Yukarıda arkadaşlar yüzde seksene kadar potansiyeli var. Kaç dedik? Yüzde on. Buyur altı lira. altı lira beş, ee, evet beş doksan falan görünüyor. altı beş doksan. Ee, herhalde de desteği biraz yükselmiş ama altı lira bak altı lira beş yetmiş demişiz yani. Spekülatif hareketi mi var acaba? Niye beş kırk demişiz buna? Acaba spekülatif hareket... He. Tam şöyle spekülatif hareketleri de almazsak burada çok fazla. En güçlüsü şurası, evet. Doğru. Biraz da toparlayalım. Ya altı lira güzeldi arkadaşlar. Yani hissenin e, spekülatif kaymaları da var. Herhalde alım fırsatı dediğim yerler. Ya altı liralar güzel destek ama e, yüzde on sekize kadar hani spekülatif kayması da olabilir. Ama altı liraları da güzel, onu da söyleyeyim. E, burada da zaten teyit ediyor. Ya altı lira diyelim de spekülatif kayarsa da onun altı da alım fırsatı yani. altı lira görünüyor bakın. altı liraların önlemi alınır. Daha sonra yukarıda yüzde seksene kadar yükselişler o şartlarda beklenebilir. Yani yüzde seksen yapmayabilir. Yani her zaman yapmıyor onu. Bir anda yapmayabilir. Bekleyene yapar zaten bu. Ee, ama şu anda arkadaşlar bu bantta bakın. Şu bantta hareket ediyor. Hatta kıramamış, aşağıda işte bu bantta hareket ediyor. Ee, mevcutta arkadaşlar eğer e, şayet <clears throat> kırarsa şu seviyeyi, bu seviyeyi kırarsa ondan sonra yükselişten bahsedebiliriz. yüzde yedi diyor. yüzde yedi diyor. yüzde seksen nereye denk geliyor? Ben ona bir bakacağım ya bir saniye. yüzde seksen diyor. yüzde yetmiş beş diyor. Yani on lira falan demişiz biz. Ee, yine oralara yakın seviye veriyor. on bir veriyor arkadaşlar. Ee, buradan da bir teyit edelim.
Evet. Şurası. Ne verirse artık. on bir, on lira ve üstü. on birler olabilir. on lira demişiz zaten. Orada bakarız arkadaşlar. Analizi devam ediyor arkadaşlar bunu. Bakın on lira demişiz. Aşağıda altı lira. beş yetmiş beş kırk kadar, kadar da kayabilir spekülatif alım fırsatı dediği seviyeler. Yani ge- gelebilir de gelmeyebilir de ama spekülatif kayıyor bu hisse. Ondan dolayı ben en kötü seviyeyi de söyleme gereği duydum. Ee, bu civarlara kayabilir. Hani kötü seviyeleri bunlar. Yukarıda arkadaşlar on lira. Kırması halinde daha fazla da olabilir. on birler olabilir. Ama on lira kalsın, orada bakarız, olur mu? Analizi devam ediyor. Şimdi analiz üstüne analiz yapıp da e, yanlışı da bozmayalım. Yapılmış yani bunun analizi. Çok da kurcalamaya gerek yok. Yorulduk zaten. Yani burada sabretmek gerekiyor. altı lira güzel destek ama güzel desteğe yanaşmış da zayıf yani. Alınsa iyi olur aşağıda önemli. Ee, yani. Peki bir önceki videoyu da izleyin arkadaşlar. Peki bugünlük bu kadar arkadaşlar. Çok yoruldum. Yarın inşallah devam ederiz, olur mu? Evet. Teşekkür ederim arkadaşlar. Çok sağ olun. Hocam demiş birisi sana hakaret etti demiş. Gerekeni yapın arkadaşlar. Yani ne diyeyim ya. Yoruldum ben. <laughs> Yoruldum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ee, en son videonun altına yine hisselerinizi yazın. Yarın hangi hisselere bakacağız onları söyleyeyim ben size. Burada olun lütfen. Ee, Kordsa, Hürriyet Gazetesi, Ditaş, Litfa, Katmer, Konya, Menderes, Temapol, Otokar, Samat, Yayla, Akmerkez, İstemir, Cemaş, Pekart, bunlara bakmaya çalışacağız. Utopya, K R G, E K G Y O. Bir de bakarsak Kardemir B. Yani yarın burada olursanız en azından şurada bir on on beş tane hisse bakmaya çalışırız arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Yani bak, bakabildiğimiz kadar bakarız. Burada olursanız e, bakarız. E, şimdi bugünlük bu kadar. Yoruldum. E, hisselerinizi en son videonun altına yazın arkadaşlar. Burada sıraya alalım. Sıraya alalım. Her gün bakıyoruz. Bir de şöyle de diyeceğim. Buradaki hisselerin birçoğuna bakıldı. Yani sizin burada sormuş olduğunuz hisselerin ben birçoğunun bakıldığını görüntüledim arkadaşlar. Yani hatırlıyorum yani. Bakın. Parkme, CarrefourSA, C O M, Etiler, Tire, Formet, Briko. Bakın bunların hepsine bakıldı arkadaşlar. Şu, şu sırada var ya kaç tane hisse baktık. Hepsi de yeni çalışması. Hepsi de yeni. Klimasına da bakıldı. Klimasına da bakıldı. E ben size e, nasıl göndereyim ki onların çalışmalarını? Arkadaşlar YouTube'dan, YouTube'dan Borsacı Selim bir boşluk hissenin kodunu yazarsanız çalışmasına ulaşırsınız. Başkasını izlemenize gerek yok arkadaşlar. Başkasını izlerseniz kafanız karışır. Sadece beni izleyin, yüzde doksan beş, yüzde doksan sekiz başarımız var. O, o kadar söyleyeyim.
Başkasını dinleyip dinlerseniz o başarı oranını düşürürsünüz, onu söyleyeyim. yüzde doksan sekiz başarımız var ya, yüzde yüz demiyorum yani. Demiyorum. De, derim aslında ama demiyorum. yüzde doksan beş diyorum. Hiç gerek yok. yüzde doksan beş analizlerimiz başarılı arkadaşlar. O yüzden başkasını dinlemenize de gerek yok. Kafa karıştırmaya. Yazın Borsacı Selim hissenin kodunu. yüzde doksan beş başarısı var o analizin. Öyle bilin. Ona göre kendi bildiğinizi yapın yalnız. Kendi bildiğinizi yapın. Evet. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Yarın aynı saatte inşallah tekrar görüşmek üzere. Bol kazançlarınız olsun. Aman şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Çok dikkat edelim. Büyük paralarla, borçla, harçla, emanet parayla endekse, işte hisselere girmeyelim arkadaşlar. Çünkü niye? E, temerrüdü gelir, ödeme zamanınız gelir, ödeyemezsiniz, zararına satmak zorunda kalırsınız. İhtiyacınız olmayan parayla sabırla bekleyip desteklerinden, kötü seviyelerinden alıp ondan sonra beklemeye geçelim ve hedeflerini de mutlaka bekleyelim arkadaşlar. Ekran çok fazla takip etme, etmeyelim, ekran yanıltır. Bir de seans içerisinde e, karar vermek doğru olmaz. Seans içinde vermiş olduğunuz kararlar size e, yanlış yapmanıza neden olabilir. O yüzden seans öncesinde kararlarınızı verip seansta uygulamak gerekir arkadaşlar. Evet. Bir de çok fazla böyle sağdan soldan hisselerle ilgili katlayacak, üçe katlayacak, beşe katlayacak şeyler geliyor. Katlayacak diye bir terim yok arkadaşlar. Yani bir destek vardır, direnç vardır, hedef vardır, beklenti vardır. Yani uslubuyla size konuşmayanı zaten ciddiye almanıza gerek yok. Yani hisse ikiye katlayacak, hisse üçe katlayacak. Ya burada zaten bir mahalle ağzı var fark ettiyseniz. Yani bu şekilde tabirle zaten size geliyorlarsa dikkate almayın bence. Yani biraz da adabı usulü var. Ben o şekilde bir şey söylüyor muyum? Konuşuyor muyum burada? Yani ben de yine sizin anlayacağınız şekilde konuşuyorum ama uçacak, kaçacak jargon, jargon kelimeler kullanmıyorum. Çünkü şey değil yani, hoş değil yani. Çünkü ilgilendiğimiz konu borsa, para, alın teri. O yüzden ciddiye alınması gereken durumlar bunlar. E, o yüzden siz de e, ciddiye aldığınız kişileri bence takip edin. Herkesin lafıyla olmaz bu iş. Lafla sözle zaten hisseler düşmez çıkmaz. E, parayla da pulla da olmaz. O sizin gördüğünüz gruplar vesaire hani para, parayla çıkartmaya çalışıyorlar ya. Onların gücü yetmez arkadaşlar. Onların karşısında çok daha büyük güçler var. Gücü yetmez, o yüzden o tip şeylere de yani tepki alımı vesaire gibi ya, hareketler yapıyorlar. Hissenin grafiğini bozuyorlar. Efendime söyleyeyim tepeden mallarını satıyorlar size. Bunlardan uzak duralım arkadaşlar. Yani e, sizleri seviyorum. Zarar gelmesini istemiyorum. Bu tip şeylerden uzak kalalım. Ee, yarın aynı saatte görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.